Evet, Boss 2 oynuyoruz. Bakalım nasılmış. Bu nasıl? Ha. Dövek biraz ya. Ha, öğretmeni dövüyoruz. Hep yapmak istediğim şey. Yani şu an bizim yapamadığımızı oyunda yapıyoruz. Valla öğretmeni dövüyoruz. Şuradan taramalı mı alıyoruz? Aynen taramalı alıyoruz.
Alta git.
Ha, aşağıya bakalım ama para yok ki.
Hayır. Dur benim taramalı silahım.
Ha, Uzi Uzi Uzi. Bir dakika, Uzi buldum. Yok, istemiyorum. Uzi var bak. Avuk var. Avuk var. Uzi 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 alak.
Yok bizde yok.
Yok mu? Neyse bakalım ne varmış bizde, ona göre alalım. Hayır. Çıkmak istemiyoruz şuradan. Evet çıktım. Neredeydi ya o? Şuradaydı sanırsam. Aha tamam.
Taramalı.
Famas. Bu taramalı mı? Ha doğru. Bu değildi gerçi ama neyse. To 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 to. Lan öğretmen geber ulan. Geber ulan geber. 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 Bu oyunun bir amacı yok. Sadece komik. Ya vuruyorsun falan diye. Eğlenceliydi. Biz de çekelim dedik. Güzel yani, komik de bir oyun.
Hadi bitirelim.
At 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 at. Bir dakika olmuş. Biraz daha yapalım da. Bunun benim ya bu güzel değil ya. Şey güzel. O para bu değil. Hayır seni istemiyorum.
Su tabancası fena.
Dur dur. Yok yok dur dur. Tamam su tabancası mı?
Ver öyle.
Hadi o. Lan. Aha. <laughs> Da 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 bu. Oo bayağı para alıyoruz. Da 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 sıkarım her yere ulan. Lan dalatmayın oğlum adamı. Aha. Sıkarız ha. Acımayız. Düt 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 düt.
Bir ver. Ne çıktı?
Aha böcek çıktı. Böcek var şurada.
Dur.
Evet oradan basınca o bir şey çıktı, fidan çıktı ya, bu ne?
O.
Aa hoca girdi içeri. Onu da ıslataydık. Allah.
Kafasına bomba atabiliyorsun tek.
Allah git buradan. Aa vurdum. Aa. La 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 la. Ya git buradan.
Hı. Kapıyı kapatalım.
Git buradan.
Bir gelsin öyle direkt kapatınca ha yapıyor.
<laughs> Komik ya oyun.
İşte öylesine oynuyorsun.
Neyse şimdi bunu çekelim dedik. Komik de işte bu kadar. Görüşürüz. Ama like atarsınız. Bay bay.